Amacına gelsin ama parasını getiren insanlara.
Lütfen bir alkışlayın ve programımıza devam edelim.
Bugün kaynağından musluğuna kadar gerek içme gerekse kullanma suyunun planlarının hazırlanması konusunda ülkede duyarlılığı artırmak, başta yerel yönetimler olmak üzere tüm ilgili kurumlardaki bu hassasiyeti artırarak devam etme konusunda bir çalışmanın başlangıcı olarak buradayız. Emeği geçen arkadaşlarımıza bakanlıktan ve hasreten Antep'te de bizleri misafir eden Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, onun yetkili ve çalışanlarına da teşekkürlerimi iletiyorum. Su stresi altında yaşayan bir ülkeyiz. Bu salondakiler bunu en iyi bilen insanlar. 2030 yılına kadar gerekli tedbirler alınmadığı takdirde su fakiri olacağımız yetkililer, bilim insanları tarafından söyleniyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Artık 2030'dan sonra bu ülke, bu Anadolu coğrafyası su fakiri olan ülkeler arasına girecek. Tedbirlerimizi almak durumundayız. Su ile ilgili sadece yerel yönetimler değil, bakanlığın ilgili birimi değil, DSİ değil, diğer kurum ve kuruluşlar, birçok kuruluşun İller Bankası, Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konuda çalışıyorlar.
İşte bu alacağımız derslerle bundan sonrası için yapılması gerekenleri çok acil yapmamız gerekiyor. O yüzden bugün bu salonu çok kıymetli buluyorum. Bu salon yetişmiş insan gücü, beşeri sermaye. Artık bütün dünya şunu biliyor ki ne kadar zenginsinin cevabı ne kadar petrolün var, ne kadar altının var, ne kadar borsada hissen var. Bunların hiçbirinin hiçbir anlamı yok. Ne kadar yetişmiş insan gücün var kardeşim. Ne kadar beşeri sermayen var. İlimden, irfandan, hikmetten anlayan ne kadar insan biriktirdin. İşte o yüzden siz bizim için çok kıymetlisiniz. Eğer bu gayretler yıllardır devam etmeseydi bu şehirde hala suyun bulanık olduğu, hala su sorunlu olduğu bir Gaziantep'i yaşayacaktık. O yüzden o beşeri sermayeyi, doğru adamı doğru yere koymayı, iş ehline vermeyi ve adaletli davranmayı tesis ettiğimiz medeniyet kodlarımızı uyguladığımızda hiçbir sorun kalmadığını gördük. Biz küçük Buhara'yız, büyük bir medeniyet şehriyiz. Medeniyet şehrinin kodlarına baktığınız zaman biraz önce genel müdürüm söyledi, su medeniyettir dedi. Nerede su varsa medeniyet orada en güçlü dönemini yaşamış. Bugün Fırat'ın etrafında yaşanan medeniyetlere baktığınızda olağanüstü bir yükselme dönemi var. 2014 yılında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum zaman Kendi sistemimizi kurduğumuzda, ilk sunumlar aldığımızda Hüseyin Bey'in ilk sunumudur. Başkanım dedi, 15 gün içinde yağmur yağmazsa şehrin su kesintileri başlayacak. Oysa bakanlık döneminde de milletvekili dönemimizde de çok çalıştık. Suyu yönetmeye çalıştık. Neden böyle olduğunun cevabına baktığınız zaman çok hızlı göç aldık. Sanayileşmenin getirdiği tüketimin fazlalığı ve bugün su verimliliğinde yaşanan aslında her şey kendimizde başlıyor dediğimiz Enerji Hanım diye kamu spotları hazırladık. Suyu, musluğu açtığımız zaman tıraş olurken, diş fırçalarken gönderdiğimiz suyun ne kadar büyük bir altın ve gümüşü boşa gönderdiğimizi görerek görüp o musluğu kapatabilmeyi, bir zihinsel dönüşümü başarmamız gerektiğini gördük. İlk başladığımızda Hüseyin Bey'in bunu söylediğinde biz dedik hemen gidip sahaya bakalım. Daha böyle bir şey görmedim. Sanki Kerbela'ya gittik. Suyun hiç olmadığı katman katman toprağın yarıldığı alanda çok korktum. O kadar çok korktum ki hemen daire başkanımıza dedim ki bir yağmur duasına çıkalım. Yağmur duasına çıkalım. iPad'den yağmur duası buldum. Ama Rabbim diyor ki bilimi kullan, aklını kullan, gereğini yap. Düzbağ projesi bundan sonra oluştu. Mehmet Şimşek Bakanımıza gittik, dedi ki bacım çok büyük bir proje, böyle bir kaynak yok. Veysel Bakanımıza gittik, Sayın Başkanım dedi vallahi böyle bir kaynağımız yok. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız, Allah ondan razı olsun. Onu doğup büyüten anadan razı olsun. Gaziantep her şeyin en iyisine layık. Yükümüzü alan, hakikaten bizim için çok kıymetli olan bir şehirde su sorunu istemiyorum. Bismillah deyip başlayalım dedi ve ondan sonra Düzbağ projemiz hayata geçti. Düzbağ projesi deyip geçmeyin. 130 kilometreden içinden araba geçen 2.60'lık çelik boruyla yaptık. İyi ki yapmışız. İyi ki yapmışız. Eğer bu olmasaydı Kahramanmaraş'taki, bugün biraz önce genel müdürümüzle konuştuk, yaşanan su sorununa da çok hızlı yaptığımız protokollerle birbirimize destek olarak yolumuza devam etmeye başladık.
Suyu doğru yönetemez isek, doğru disipline edemez isek, sistemi doğru kurgulamaz isek, ne kadar suyunuz olursa olsun yine de başarılı olamazsınız. Onun için de bu toplantı çok önemli. Onun için de çok doğru bir iş yapmışsınız. Tespit çok doğru ve inşallah hayırlı sonuçlara neden olur.
Evlerde, camilerde abdest almak için. Kulplu, emzikli, karınlı ve ince boyunlu su kaplarıydı. Asil bir duruşları vardı. De tevazuyla başlarını eğerler ve toprağa yüz sürercesine israf etmeden akıtırlardı sularını. Evet. Yine başını tevazu ile eğip sularını akıtan bir ibrik daha.
Hemen elimde Mevlana'nın bir sözü var. Dün gece böyle bakarken rastladım. Onu da sizlerle bir paylaşayım. Diyor ki Mevlana, Hazreti Mevlana, olumsuzlukları hoş görmek ne iyidir. Zira bir ayrımcılık yapsak, hanımefendileri de öne alsak olur mu? Tekrar çekilse. Bereketinden dem vurmuşken kadınlarımız ön sırada her zaman olduğu gibi yer almalı. Lütfen buna dikkat edelim.